Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ApeNft Token'ın incelemesini yapacağız. Öncelikle bahsedeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, grafiğe baktığımızda bu token henüz bir yükseliş yaşamamış, tam tersi bir düşüş yaşamış tüm zamanlara baktığımızda. Arkadaşlar, ApeCoin'e alternatif bir token olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu da ApeCoin gibi arkadaşlar. Kendine ait NFT market mevcut. Beraber incelemesini yapacağız. Çok güzel bir NFT markete sahip, aynı ApeCoin gibi. Arkadaşlar, bu token Tron ekosistemi üzerine kurulmuş. Tron'da yükseliş yaparsa şayet, ki uzun vadede yükseliş yapacağını düşündüğüm coinlerden, bu token da arkasından gelecektir. Piyasalarına baktığımızda gördüğünüz gibi Digifinex, Huobi, MX'in, Gate.io gibi borsalarda mevcut olduğunu görüyoruz. Daha henüz Binance'a girmemiş ama Binance'a girmesi muhtemel. Çünkü ben Binance'tan arkadaşlar referans kodumu bir arkadaşa vermiştim. O arkadaşın aldığı coinlerden bana hediye olarak ApeNft coin geldi arkadaşlar. Ama daha henüz Binance'da listeli gözükmüyor. 1000 civarı Binance cüzdanımda ApeNft token var arkadaşlar. Binance hesabımda. Ama Binance'da tabi listeli değil. Bu da Binance'da listeleneceğini gösteriyor. Şimdi bu token'ımızın arkadaşlar bir de arzlarına bakalım. Maksimum arzı 1 katrilyon. Toplam arzı da aynı şekilde. Eğer yakım gerçekleşirse iyi bir yükseliş yaşayacağını düşünüyorum. Hacim de gayet güzel arkadaşlar. 24 saatlik hacmi 127 milyon dolarmış. Büyük bir hacme sahip. Bir de arkadaşlar sözleşmelerine baktığımızda gördüğünüz gibi Tron ekosistemi ile üzerine kurulu olduğu için Tron'la da anlaşmalı, Ethereum, Binance ve Huobi'nin kendi ağıyla da anlaşmalı. Linkine giriş yapalım. Türkçe'ye çevirelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir arayüze sahip kendisi. Yani ben bu siteye en son girdiğimde böyle güzel bir sitede karşılaşmıyordum. Şu an bayağı bir güzelleştirmişler. Sonra pazar yerine bir giriş yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aynı Ape Coin'deki maymunlar gibi burada da arkadaşlar NFT'ler satılıyor. Mesela şu maymun 685 Tron'dan alabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi 4500 Tron'dan da mesela bunu alıyormuşuz. Bu altın gibi olan şeyi. Böyle maymunlar, köpekler, bunlar da mevcut. Siz de isterseniz bu pazar yerine kendi NFT koleksiyonlarınızı koyabilirsiniz. Gayet güzel bir pazar yerine sahip arkadaşlar. Arkadaşlar, token'la ilgili bahsedeceklerim bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bu tarz bilgilere ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.